Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu elektrostatik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri, T Y T Fizik, Elektrostatik ikinci test, test A olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz biliyorsunuz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri dokuzuncu sınıf fizik kitabımızda da yer alıyor sevgili arkadaşlar. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda her iki kitaba ait arkadaşlar tüm testleri sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen sevgili arkadaşlarım, burada görmüş olduğunuz testlerde sevgili arkadaşlar kazanım kavrama testleri, tekrar testleri, çalışma soruları, çalışma defteri, O G M Materyal Soru Bankası mobil uygulamasının tamamını da şiddetle tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Bunların hem matematik hem de fizik dersine ait tüm testleri arkadaşlar ayrı ayrı oynatma listeleri şeklinde kanalımda mevcuttur. Nerede bulacaksınız? Kolay bulun diye ben bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum ki oynatma listesi sekmesinden de zaten bunları bulmanız kolaylıkla mümkündür. T Y T için gelen arkadaşlarım hem bunlara baksın arkadaşlar, hem onuncu sınıfla ilgili bak yine hem matematik hem de fizik tamamı mevcuttur arkadaşlar. A Y T için on bir on ikiler, ayrıca T Y T için mezuna kazanım kavramı üç adım T Y T'ler, üç adım denemeler. Burada gördüğünüz tüm testler arkadaşlar. A Y T için de keza böyle. Ben bunu yine videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Bunların linklerini. Bunlara bakmayı ihmal etmeyiniz sevgili arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki: yatay düzlemde O noktasında durmakta olan K, K noktasında oluş K noktasında oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü E ve yönü de şekilde belirtildiği gibidir. Güzel. Burada bir parçamız var arkadaşlar. Burada bir elektriksel yük oluşturmuş. Güzel. Elektriksel alan büyüklüğü. Buna göre löbö löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar öncelikle bir e, analizimizi yapalım. Analizi yapmadan önce neyi hatırlayacağız? Artı yüklerde arkadaşlar elektriksel alan yönü hep dışarı doğrudur. Negatif yüklerde de sevgili arkadaşlar içe doğrudur. Ben buradan açık ve seçik görüyorum ki bu arkadaş, şu sevgili ortadaki dışa doğru bir elektriksel alan oluşturduğuna göre sevgili arkadaşlar, sevgili O noktasında duran cismimiz bizim demek ki arkadaşlar pozitif yüklü. Bunu kolay anlamanın metodu da şudur arkadaşlar. Buralarda artı test yükü derler ona. Artı bir kulompluk test yükü olduğunu düşünürsün. Böylelikle test edersin. O zaman bak dersin ki artı artı itiyor. Ha bu bunu itmiş gibi. Anladın mı? Hani kolay aklında kalsın diye o. Eğer böyle bir şeyse demek ki bu arkadaş artı oldu. Demek ki pozitif olduğunu anladık arkadaşlar. Ne dedi? Cisim negatif yüklüdür. Hemen bunu yakaladık. Çarpıyı yedi bizden.
L noktasında cisim tarafından oluşturulan elektriksel alan büyüklüğü E büyüklüğündedir. Bak büyüklüğü soruyor yine arkadaşlar, vektörel bir şeyden bahsetmiyor. Şimdi aynı olabilmesi için neye bakmam lazım? Nokta yine aynı nokta, mesafe yine aynı mesafe. Bak burası da iki R, burası da iki R. Ben mesafenin karesiyle ters orantılı onu biliyorum zaten, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Q bir çarpı Q iki bölü D kare ile doğru orantılıydı bu arkadaş. Bir de katsayımız var. Formülü bilmeme de gerek yok. Mesafeler aynı olduğu için arkadaşlar L'de de yine E büyüklüğünde bir elektriksel alan büyüklüğüyle karşılaşırım. Aha da bu doğrudur. M noktasında cisim tarafından oluşturulan, oluşturulan elektriksel alanın büyüklüğü E'den fazladır. Yine sevgili arkadaşlar yine formül mormül bilmeden şunu söylerim. Bak bu arkadaşın uzaklığı R kadar. Bu daha yakın olduğu için yakınlarında daha çok elektrik, büyük bir elektriksel alan oluşur değil mi? Güzel. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar E M büyüklüğü E'den büyüktür. M noktasındaki elektriksel alan büyüklüğü E'den daha büyük olacaktır büyüklük olarak. E doğru. Büyüklük bizde kalsın. iki ve üç diyor, D'yi işaretliyor. Polemiklere dalmadan iki ile devam ediyorum. Şimdi ikinci soruda arkadaşlar o kadar şey olmuş ki soru. Önce bir okuyalım. Özdeş cam ve ebonit çubuklarla yapılan bir deneyde cam çubuklar ipek kumaşa tık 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 şöyle yapalım. Cam, ipek, hop bir de arkadaşlar ebonit. Ebonit dediğinde ne biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Plastik. Cam, bak cam çubuğu ipeğe dokunacağım. Eboniti de arkadaşlar yün kumaşa dokunduracağım. Bu zaten klasik, zaten bunları biliyoruz. Ebonit çubuğu ise yün kumaşa sürtünüyor. Şekildeki gibi cam çubuklar ile ebonit çubuklar yan yana getirildi, birbirini itti. Cam ve ebonit çubuklar yan yana getirildiyse birbirini çektiği gözlemleniyor. Deney sonucunda doğada iki cins yük olduğu gözlemlendiğine göre çubukların yükleriyle ilgili löp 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 hangileri doğrudur? Aynı cins, farklı cins. Şimdi sevgili arkadaşlar şurada anlatacağım bilgiyi bilmesen dahi burada anlıyorsun değil mi? Bu arkadaşlar birbirlerini ittiğine göre bak itmişler, düz durmuyorlar, düz dururlardı. Aynı yüklü, birbirlerini itmişler yine bak birbirlerini itmişler yine aynı yüklü. Burada da birbirlerini çektiğine göre zıt yüklü oldukları eşittir, belli. Çünkü birbirlerini çekmiş bu arkadaşlar. Zıt, pardon aynı, aynı yük, aynı yük ve zıt. Bak ne diyor? Cam çubuklar aynı cins yükle yüklenmiştir. Doğrudur. Ebonit çubuklar aynı cins yükle yüklenmiştir. Evet, çünkü birbirlerini itmişler. Doğrudur. Cam ve ebonit çubuk zıt yükle yüklenmişlerdir. Evet.
Çünkü zıtlar birbirini çekecektir. Doğru. Bak dikkat edersen burada hangisi artı hangisi eksi bilmeme bile gerek yok. Ben sana burada ekstra bilgi vereceğim. Sevgili arkadaşlar, cam ipeğe sürtüldüğünde sevgili arkadaşlar ipek neticede eksi, cam artı olur. Ebonit çubuk yani plastik. Sen bu aklında hep plastik kalsın. Plastiği çünkü etrafında görme şansın daha yüksek. Ebonit deyince böyle enteresan. Hiç sanayiye git ebonit de kimse bilmez yani muhtemelen. Ama plastik desen herkes bilir. Yün kumaşa sürttüğümüzde arkadaşlar yün pozitif, ebonit çubukta negatif yüklenir. Yani bunları buraya taşımak istiyorsan illaki artı artı, eksi eksi, eksi artı bunu da yazabilirsin ki dediğim gibi bu kırmızı yazdıklarımı yazmana bile gerek yok. Camlar aynı yüklenecek, ebonitler aynı yüklenecek, zıt yüklenecek. Konu kapandı. Okey tomento, nefissimo. E'yi işaretliyor. Polemik molemik yapmadan yine üç ile devam ediyor. üç numara diyor ki şekilde yalıtkan ayaklarla zemine tutturmuş yarıçapları R, üç R. Kürelerin yükleri sırasıyla on iki Q artı ve eksi dört Q'dur. Güzel. X anahtarı kapatılırsa küreler arasındaki yük akışı ile ilgili hangisi doğru olur? Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu sana ben söyleyeyim. Ben birinci test, test A'da üçüncü soruyu çözdüysem bunu hayli hayli çözerim. Bir, son yük durumlarını. Ama yük geçişleri nasıl bir şey oldu? Onu da işte sana birinci test B, test B'de anlattığım şeyi söyleyeceğim. Öncelikle ne kadar olduğunu bak. Arkadaşlar burası kapatıldığında ne oluyor? Artık dokunmayla bir elektriklenme, bir yük geçişi olacak. Şunu unutma. Dokundurmadığım sürece arkadaşlar hiçbir zaman yük geçişi olmaz. Sadece etkilenme, etkilenme olur. Dokundurmadığım sürece etkilenmeyle elektriklenme olur. Yani e, negatif yükler sağa gider, sola gider gibi bir şey olur. Ama dokundurmayla arkadaşlar yük transferi olur. Yük transferi için dokundurmak gereklidir. Nokta. E burada da tel çubukla birbirine bağladıysam bu artık dokundurmanın yerine geçer. Dokunmayla elektriklenme olacak. Peki ne olacak? Ben bunu zaten biliyordum. Sevgili arkadaşlar baştaki yük miktarım ne kadar? Bunları topladığımda artı on iki, eksi sekiz, artı sekiz Q. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu birinci soruda da anlattığım üzere bu artı sekiz Q'yu bu arkadaşlar cüsseleriyle doğru orantılı paylaşacak. Ortamda ne kadar R var? R var, üç R var. Toplamda dört tane R bu dört, sekiz Q'yu paylaşmak için can atıyor. Arkadaşlar sekiz Q'yu dört R'ye bölersem ne olur? Bak iki Q bölü R. Yani R başına iki Q kalır. Artı ama. Yani bu arkadaş R olduğu için artı iki Q'yu alır.
E, bu arkadaş da bunun üç katını alacak. Artı altı Q olur. Bak sekiz Q'yu nasıl da güzelce paylaştılar. Cüsseleriyle doğru orantılı. Bu arkadaş, bu arkadaş, şu arkadaş, bu arkadaşın üç katını alacak. Aldı. Bunu kolay hesaplayabilmek için de toplam Q'yu toplam R'ye bölüyorum. R başına Q'yu bulmak için. Anlaştık, anlaştık. Ha, şimdi zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Arkadaşlar peki bu böyle oldu da ne oldu? Bak artı Q geçti, eksi Q geçti, artı. Arkadaşlar şunu unutma. Asla ve asla artı yükler hareket etmiyor. Bu elektrikte sevgili arkadaşlar hareket eden bir şey varsa eksi yükler hareket eder. Tamam mı? Güzel. Öğretmenim efendim eksi yükler hareket ediyorsa burada nasıl bir şey oluyor? Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor işte. Bak burası eksi dörtten artı altıya terfi etmiş. Yani bu arkadaş eksilerinden eksi on Q'yu bu arkadaşa yollamış. Eksi on Q'yu yolladığında ne olur? Kendisi artı altı Q'ya terfi eder. Bu arkadaş da eksi on Q almış ki bu da artı iki Q'ya düşmüş. Ha, konu bitti. Artılar asla hareket etmez. Burada olup biten budur. Şöyle de diyebilirdin. Hocam bu artı on tane almıştır desenle yanılgı işte. O büyük tuzak arkadaşlar. Olup biten neymiş demek ki? Sadece negatifler hareket eder. Elektronlar negatif. Sadece onlar hareket eder sevgili arkadaşlar. Eksi yükler. O da ne olacak? L'den K'ye eksi on Q. L'den K'ye eksi on Q. A çok e, tuzaktır. Çoğu arkadaşınız belki bunu öğrenmek için geldi. Bu soruya bu olmalı dedi. Bu neden olmuyor diye de geldi. Olmamasının sebebi de bu. Neymiş? Artılar hareket etmez. Triktir arkadaşlar. Bu tri pek çok yerde kullanılır. Okey tomento. Nefissimo. Let's go number four. dört numarayla devam ediyoruz arkadaşlar. dört diyor ki tavana yalıtkan iplerle asılmış yüklü X, Y, Z iletken küplerin yük miktarları sırasıyla artı dört Q, Q L, ana bunu bilmiyoruz. L dedi ya buna. Q L diyelim, tamam. Q L, Q Y aslında. Neyse. Artı altı Q, yarıçapları R, iki R, üç R, R, iki R, üç R. Bunları da görüyorum. X küresi önce Y'ye, sonra Z küresine dokundurulduğunda son yükü eksi Q olduğuna göre Y küresinin başlangıçtaki yükü nedir? Şimdi sevgili arkadaşım burada bir şeye daha dikkat et. Şuna dikkat et. Bak benim bakacağım hikaye şu. Önce X ile Y'yi birbirine dokunduruyorum. Arkasından şöyle dokundururduk. Ee, X ile de hop Z'yi birbirine dokunduracağım. Doğru mudur? Doğrudur. Sevgili arkadaşlar buraya gitmeden önce öncesi ve sonrası diyelim. Şöyle dokundurmadan önce, dokundurmadan sonrayı bir irdeleyelim. Bakalım neler oluyor. Sevgili arkadaşlar, eğer sen hikayenin başından itibaren gidersen şu y'yi bilmiyorsun ya, beynin döner. Beynin döner, bunu hesaplayabilmen zor olur. O yüzden sondan geleceğiz. Bak sondan gel. Neden sondan gel? Hesaplamaya çalışalım. Arkadaşlar her şey bittikten sonra bak sonda. Sonda. Yani dokunmadan. Dokunma öncesi, dokunma sonrası. Tamam mı? Heh. Dokunma sonrası ne olmuş sevgili arkadaşım? Sevgili X eksi Q olmuş. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur öğretmenim. Ee, güzel. Şimdi hikaye başlıyor. E sevgili arkadaşlar biz ne dedik? Bak bir önceki de konuştuk. Bu arkadaşlar cüsseleriyle doğru orantılı paylaşacaklardı. Bu arkadaş R kadarsa, bu arkadaş da üç R kadarsa, bu arkadaş eksi Q olduysa demek ki nihayetinde bu arkadaş da bu arkadaşın üç katı alacak değil mi? Çarpı üçünü alacak. Eksi üç Q olacak. Doğru mudur? Doğrudur. E peki arkadaşlar nihayetinde nereden anladım? Çünkü R'yi üç R. Güzel. Peki bu arkadaş dokunmadan önce neydi? Artı altı Q'ydu. Değil mi? E peki ne olmuş demek ki sevgili arkadaşlar? Bak sevgili arkadaşım. Nihayetinde dokunma sonrasında toplam ne kadar yüküm var? Eksi dört Q. E benim burada da başlangıçta da eksi dört Q olması lazım ki sonuçta da eksi dört Q olsun. O zaman bu arkadaş dokunmadan önce X ne olmalı? Eksi dört Q'yu vermesi için eksi on Q. Anladın değil mi? Çorap söküğü gibi gidiyorum şimdi. Tekrar ediyorum. Eksi Q, eksi üç Q çünkü üç katı. Toplam eksi dört Q varmış. Bu arkadaş altı Q idi dokunmadan önce. E, ortamda toplam eksi dört Q olacak. Demek ki bu arkadaş eksi on Q. Çünkü bunların toplamları da eksi dört Q. Tamam, nefis oldu. Arkadaşlar demek ki şu arkadaş e, hikayenin başında dokunmadan sonra eksi on Q olmuş. Ha. Şimdi Y'ninki ne kadar olacak arkadaşlar? Bak R'ye iki R. E bu arkadaşlar neticede cüsseleri itibariyle paylaşmıyor muydu? Evet hocam. Demek ki bu R bu kadar aldıysa iki R de eksi yirmi Q'yu almış demek ki. Güzel. Ve sevgili arkadaşlar toplamda ne kadar Q'muz var? Eksi otuz Q. Demek ki bu arkadaşlar, bu arkadaşlar başlangıçta da toplam eksi otuz Q olacak. X'in başlangıcı kaç? Artı dört Q. E sevgili arkadaşlar bu arkadaşın şurasının toplamının artı Şey özür diliyorum. Eksi otuz Q olabilmesi için Y'nin ne olması gerekiyor? Eksi otuz dört Q. Konu kapanmıştır. Gördüğünüz üzere domino taşı gibi e, ipin ucunu bir tur yakaladık arkadaşlar. Çat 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 çektik. Eksi otuz dört Q'ya ulaştık. Ama burada dikkat etmen gereken buradan değil sondan gelmen gereken. Okey tomento. Nefissimo. beş numarayı çağırdık. beş numara uçtu geldi sahnedeki yerini aldı. Şimdi sevgili arkadaşım şu beş, altı ve yedinci soruları beraber değerlendir derim. beş, altı ve yedi beraber değerlendir. Şuraya da not düşeyim ki videonun ortasında gelen arkadaşlar dikkat etsin. Sevgili arkadaşlar, bunu niçin söyledim? Şunun için söyledim. Bak burada etkiyle elektriklenme, burada da etkiyle elektriklenme, burada dokunmayla var. Senin kafanı çok karıştıracak şeylerden biri. Bak burada da dokunma vardı, burada da dokunma vardı. beş ve altıda söyleyeceğim şeyler seni şaşırtabilir. yedide o arkadaş artık <clears throat> daha çok açığa kavuşacak. Şimdi bir bismillah yürüyelim. Diyor ki arkadaşlar, yüksüz iletken K L küreleri. Bak yüksüz. Bunlar nasıl? Nötr. Güzel. Şekilde görüldüğü gibi temas halindedir. E güzel. Hala nötr bu arkadaşlar. Pozitif yüklü M cismi K küresine dokundurulmadan yaklaştırılıyor. Yani etki ile elektriklenme olacak. Bu olayla ilgili höbölüp lüp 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 yargılarından hangisi doğrudur? Arkadaşlar hemen analizimi yapalım. Analizimizi yapalım. Şimdi bu arkadaş yaklaştığında olan biten şudur. Sen şimdi bazı öğretmenlerimiz şöyle öğretiyor. Diyor ki bu artı e, olduğu için eksi yükleri buraya çeker diyor. Artılar da buraya gider diyor. Bak normalde buralara eksi buralara artı yazman doğru. Ama gerçekte olan ne biliyor musun? Bak bu çok büyük bir yanlış. Öğrencilerin de yanlış algılamasına sebebiyet veriyor. Çünkü bu artı artıları itti buraya. Arkadaşlar artılar asla ve asla hareket etmez. Bak aslında olup biten şudur. Bu artı arkadaşın uzaklığı, uzaktaki eksileri kendisine doğru davet eder. Çağırır. Çünkü ne dedik? Bas bas bağırarak eksiler hareket eder. Hareket eden eksi yüklerdir. Eksiler buraya gelir. Sonuçta arkadaşlar nihayetinde ne kadar geldi? Eksi yükler. Ne kadar geldiyse burası eksi. Bu eksi kaybettiği için bu artık ne olur? Artı olur arkadaşlar. Neden artı oldu? Çünkü eksileri kaybettiği için. He, sen buraya artı artı yazıyordun ya. Bu arkadaşın artı olmasının sebebi eksi kaybetmesi de o yüzden. He, fark ettin mi?
O da şöyle bir şey, bak şöyle düşün. Nötrdü ya. Artı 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 eksi eksi eksi. Bak dört tane artı dört tane eksisi var bu arkadaşın. Bu arkadaş eksilerini kaybetti. Şunlar gitti. Bak ne oldu arkadaş? Artıları fazla olduğu için artı oldu. Ben bunu elektroskopta da anlatıyorum ya sana. He. Gördüğünüz üzere sadece soru çözmüyoruz. Konuda anlatıyoruz arkadaşlar. Sebebi bu. Öğretmenim efendim. E şimdi ama öğretmenim bunlar birbirine dokunduğu için hani kütle, e, oranları, cüsseleri kadar dağılacaktı. Arkadaşlar onu yedide konuşacağız işte. yedide bak dokunmayla elektriklenme evet burada olacak. Ama burada etkiyle var arkadaşlar. Sadece negatif yükleri buraya transfer ettik. Burası eksi Q, burası artı Q oldu. Harika. Bu olayla ilgili bak. K'den L'ye artı yükler hareket etmiştir. Çok büyük yalan. Artılar hareket etmez. Avaz avaz bağırdık söyledik. L'den K'ye, L'den K'ye eksi yükler hareket etmiştir. Olup biten gerçek de budur. Doğrudur. L küresinin yarıçap büyüklüğü büyük olduğundan yük miktarı K küresinden daha fazla olur. Aha da işte bu olmadı arkadaşlar. Sadece bu arkadaş ne kadar kaybettiyse bu arkadaş o kadarını alıyor. Bu arkadaş eksi Q kadar kaybetti. Bu arkadaşa verdi, eksi Q oldu. Bu arkadaş da eksilerini kaybettiği için artı Q oldu. Konu kapanmıştır. Yalnızca iki diyor artık fazla da polemiğe girmeden. Şimdi bak yerine oturacak. altı ve yediyi çözerken yerine oturacak. altı ile devam ediyorum. beşin tamamen aynısı arkadaşlar. beşinci soru ile aynı. Buraya da yazayım. beşinci soruya bak. Notunu da düşeyim. Sonradan gelen arkadaşlar görsün. Nötr iletken K L küreleri şekilde görüldüğü gibi temas halindedir. Negatif yüklü, bu sefer negatif yüklü geliyor arkadaşlar. Q K, K küresinin yükü, Q L, L küresinin yükü olduğuna göre Q K bölü Q L nedir? Şimdi sevgili arkadaşım olup biten ne olacak? Bak eksiler geldi ya. İşte diyeceksin ki işte eksileri buraya itti. Ha bak bu sefer doğru oldu. Arkadaşlar buradaki eksi yükleri bu arkadaş buraya iter. Ne kadar itmiş olsun? İşte Q kadar. Eksi Q olur burası. Bu arkadaş eksilerini kaybettiği için de burası da artı Q kadar yüklenir. Az önce söylemiştim ama erinip de önceki soruya gitmeyecek arkadaşlar için tekrar edeyim. Şu arkadaşın sağ tarafı şöyle olsa. Nötr ya. Bak nötr demek bu demek. Artılarla eksiler aynı. Bu arkadaş eksilerini kaybetti. Şunlar gitti. O zaman ne olur? Bak artı yüklenmiş olur. Değil mi? Artı üç Q diyelim mesela. Bu arkadaş da üç tane aldığı için eksi üç Q. Yani buna kadar Q ise bu da o kadar Q'dur ama biri artı biri eksidir. Ve bana ne diyor? Q K bölü Q L, yani artı Q bölü eksi Q. E, matematik biliyorsan bunun da eksi bir olduğunu söylerim. Okey, tomento mu? Nefissimo. Let's go number seven. Ha, şimdi deminden beri itiraz edilen şeyi burada söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bak burada artık dokunmayla var. Dokunma ile elektriklenme var. Buradaki yükü artık paylaşacaklar. Burada arkadaşlar yük transferi yok. Burada nötr olduğu için nötrlüğü muhafaza ediliyor. Buralarda bak burada belli bir artı yükümüz var. Bu yük transferi olmadı ki. Buralar nötrdü. Bak sonuçta yine nötr kaldılar. Bunlar nötrdü. Sonuçta yine nötr kaldılar. Çünkü dokunma yok. Aha da burada da arkadaşlar şimdi yüksüzler, nötrler ama nötrlükleri kaybolacak. Çünkü artı geldi. Bu artıyı paylaşacak arkadaşlar. Güzel. Ne demiş? Yüksüz K L, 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 temas, tırırıt. Dokundurulduğunda bak pozitif K küresinin yükü Q K, Q, bu da Q L oluyor. Q K bölü Q L nedir? Bayağı da tekerleme gibi olmuş değil mi? Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak. Ama Q'yu söylemek de zor arkadaş. Arkadaşlar olup biten şu. Şimdi bak etrafta ne kadar Q şey varsa artı yük ki R'ye üç R dedi ya, artı dört Q'yu şu iki arkadaş paylaşsın. Şimdi bir kere şöyle söyle. Bunda da belli bir miktar olacak da bunun kütlesini bilmediğim için ama şu ikisi arasında biliyorum. Arkadaşlar pozitif pozitif yükleri bu arkadaşlar paylaşacak. R'yi üç R. Artık on iki Q mu dört Q mu dördü de unut, sekizi de unut, kaç Q olduğunu. Artılar arkadaşlar bu nasıl paylaşacak? R artı Q alırsa bu arkadaş bunun üç katı fazla alacak. Çünkü üç R. Deminkinden farkını anladın değil mi? Deminkinde e, hareket halinde nötrdü, nötr kalırlar. Dokunduğun için artık yük transferi olur. Artılar buraya geçti. Bu artıları da arkadaşlar, bu arkadaşlar. Ha M'ye ne oldu? M'nin kütlesini, yarıçapını bilmediğim için akıbetini bilmiyoruz. Ama benim ilgilendiğim zaten K ve L. Doğru mudur? Doğrudur hocam. E bu durumda ne oluyor sevgili arkadaşlar? K bölü L'yi sordu. Q bölü üç K, K bir bölü üç olur. Konu kapanır. Okey tomento. Nefissimo. Eksi de olmayacağını gördün. Burada eksi olmasının sebebi elektronlar, negatifler transfer etti. Burada ortamda sadece pozitif var. Hepsi de pozitif olur. Hepsi de M, K, L hepsi de pozitif olur. Ne kadar olur onu Allah bilir. Yani vermediği için bilemiyoruz. Verse onu da hesaplardık. Hadi sekizde tamamlayalım testimizi sevgili arkadaşlar. sekizde diyor ki yalıtkan bir zemin üzerinde X ve Y iletken küreleri serbest. Bunlar serbest. Serbest arkadaşlar. L iletken nötr. Bunun arkadaş nötrmüş sevgili arkadaşlar. Nötr cismi ne? Tam ortadan e, küreleri etkilenmeyecek şekilde yaklaştırıldığında X küresi L cismine doğru, arkadaşlar X küresi Y cismine doğru, Y küresi ise L cisminden uzaklaşacak şekilde. Y cismi L cisminden uzaklaşacak. Ha, ikisi de sağa doğru hareket ediyormuş. E, güzel etsinler, bizce bir mahsuru yok. Başlıyorlar. Buna göre löp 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 yargılanan hangileri doğru olabilir diyor. E sevgili arkadaşlar, bunun için öncelikle ilk baştan bir analizimizi yapalım. Bak şimdi burada ne var? Etki ile elektriklenme var. Dokunmaca yok. Ne oluyordu arkadaşlar? Bak artı geldi. Bu artı olan arkadaş şu uçlardaki eksileri kendisine doğru davet eder. Çağırır. Yani orta bölüm eksi olur. Sevgili arkadaşlar, uçlar eksileri kaybederse sonuçta ne hale gelirler? Buralar artı olur. Bunu az önceki sorularda da olduğu gibi tekrarlıyorum. Şurada normalde nötr ya. Bak bu arkadaşın şu ucu şöyledir. Artı artı eksi eksi eksi. Nötr. Neden nötr? dört tane artısı var, dört tane eksisi var. E bu eksilerin bir kısmı ortaya geldiğine göre arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Bak artılar eksilerden fazla olduğu için buralar artı hale geldi. Aynı e, kaderi sol tarafta paylaştı. E güzel. E sevgili arkadaşlar, şimdi burası artı burası eksi oldu. E bu arkadaş X buraya doğru yaklaştığına göre sevgili X'im ne olmalı? Bununla zıt işaretli negatif olmalı. Bir ihtimal daha var demiş şair. Ne demiş arkadaşlar? O da ölmek mi? O öyle demiş. Bizim bir ihtimalimiz daha var. O da nötr. Okey tomento. Nefis. Peki bu artı bu arkadaşı ittiğine göre Y'de ne olmalı sevgili arkadaşlar? Aynı yüklü artı olmalı. Artık bu nötr olamaz. Nötr olaydı çekerdi. Bitti. Soru bitti arkadaşlar. Şimdi arkana yaslan, şunları oku. X cismi pozitif yüklüdür. Olabilir diyor. Bak kesin demiyor. Olabilir mi? Hayır, olamaz. Bu olamaz. Peki X cismi nötrdür. Olabilir. Nötr de olabilir, negatif de olabilir. Olabilir. Y cismi pozitif yüklüdür. Evet, aynen öyle. iki ve üç der, acımadan işaretlerim. Anlaştık mı arkadaşlar? Nefissimo. Sevgili arkadaşlar, şimdi testi bitirmeden önce şurada bahsettiğim testleri tekrar hatırlatıyorum sana. Bunları videonun açıklama kısmına ekliyorum. Bunları da çözmen senin hayrınadır. Hem matematik hem de fizik var arkadaşlar. Fiziği böyle anlatıyorsan matematiği sen bir gel bir düşün. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.